Of ya. Of ya, annem nerede acaba?
Kediciğim nerede ya? Kediciğimi bulmam lazım.
Anne. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Anne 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 anne.
Pişiciğimi bulayım.
Hadi ucunu atlama.
Pişicik pişicik.
Anne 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 anne.
Kedicik dur bakayım. Burada tam kahve içiyordum hemen.
Anne neredesin? Anne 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 anne.
Hemen başlattı kahve kahveci. Eve, eve gideceğiz bir dakika.
Anne. Oo, polis karakolunda bir şeyler var.
Polis karakoluna gitme çocuğum. Ay ay bak gene çıkacak, bak gene çıkacak, bak gene çıkacak, bak gene çıkacak.
Of of, bu ne? Hop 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 koş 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 koş.
Gel buraya.
Aa.
Gel.
Kaçıyorum, beni yakalayamazsın sen. <laughs> Ninja kedi.
Gel.
Ninja kedi, ninja kedi, ninja kedi.
Gel buraya.
Niye?
Gel.
Anne gel şimdi video çekeceğim.
Gel gel gel. Video çekmeyi ne ya? Beni çekecek misin videolara?
Şu kamerayı, şu kamerayı kıyıp alayım şuradan kamerayı. Anne. Kafam.
Anneciğim ne ya?
Şu kamerayı çıkartayım oradan. Heh, aldım. Gel buraya.
Ya bu çocuk da evlat edin beni diyor ya.
Anne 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 anne.
Evlat edinmeyeceğim der misin çocuğum?
Anne.
Anneciğim. Neredesin bakayım?
Al. Bu diyeyim annesine video çekiyorum.
Anneciğim bu kim ya?
Anne üstüne araba düşecek, dur.
Gel bakayım. Gel.
Of anne. Uf bak anne, şu yakışıklıya bak anne.
Bak.
Uf, çok yakışıklıyım.
Anneciğim yakışıklı değil mi? Hiç kimseye.
Ya benim yakışıklı ben.
Ayıp ayıp.
Ya yakışıklı benim ben.
He, evet öyle öyle çok yakışıklı.
Bir yerde dur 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 dur.
Ve çok da gel anneciğim gel.
Ben daha hızlıyım senden. Dur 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 dur.
Ben daha hızlıyım.
Ama koşuyorsun sen.
Tamam hadi hadi.
Niçin?
Hadi yukarıda evimize yapmaya gidelim.
Sen evi hazırlıyordu ya anne, ben dışarıda biraz top oynayacağım, başka biri var mı diye.
Hazırladım bile ben evi.
Geliyorum anne o zaman.
Ama bir dakika evi yapayım öyle. Sen dışarıda oyun oynayabilirsin o zaman kadar.
Lahmacun, lahmacun, şifası çoktur, kıyması boldur lahmacun.
Ay buraya, buraya da ev yapmışlar mı ya? Yok yapmamışlar.
Domino's Pizza. Bir dakika şimdi reklam yapacağım anne.
Tamam anneciğim. Hemen yaramazlığa başlayacağını biliyorum. Hemen yaramaz.
Domino's Pizza. Her zaman yemek lazımdır.
Hemen yaramazlığa başlayacak.
Yatarken, uyurken Domino's Pizza. Ye ye unutma.
Bak hemen yaramazlığa başladı.
Herkes Domino's Pizza'yı sever.
Benim yaramaz çocuk.
Domino's Pizza.
Anneciğim daha evi hazırlamadım.
Neyse.
Gelmene gerek yok.
Uça uça geliyorum o zaman.
Anneciğim daha evi hazırlamadım diyor muyuz?
Bugün annemi çıldırtma günah.
Anneciğim beni çıldırtma günah yok. Yok tamam mı? Yok. Yok yok.
Anne tüp nerede? Buldum. Aa, kapıyı kapatmış. Tamam gideyim ben de.
Gel ev arkadaşı yapayım. Anneciğim gel bakayım buraya.
Aç kapıyı anne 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 anne.
Gel bakayım buraya. Gel.
Anne bu ne işe yarıyor?
Hmm.
Çat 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 çat. Her yeri kırıyorum, her yeri kırıyorum.
Anneciğim kırma.
Tamam anne, ıslatıyorum.
Çok yaramaz.
Her, her yeri temizleteceğim anne.
Kedi başımı dert çekecek bak.
Anne altına mı yaptın?
Anneciğim.
<laughs> Annem beni yakalayamaz, annem beni yakalayamaz.
Ya. Altıma yapmadım. Herkese de göndereceksin de. Gönderme, gönderme. Telefon bendeki. Telefon bendeki.
Bari odaya gidip tabletimi alayım. Nereye koymuştum tableti?
E ben kamera falan almadım.
Aldım. Anne tableti Roblox'u sen mi sildin?
Kamera ne alaka? Anneciğim sildim.
Niye? Nerede?
Şaka yaptım, silmedim, silmedim.
Ne? Aç kapıyı.
Oyna oyna.
Aç kapıyı, F B I'yim ben. Aa, açılmıyor neyse.
Ay.
Neyse annemin kıyafetlerini ıslatayım.
Kapı kilitli anneciğim.
Annemin kıyafetlerini ıslatayım biraz.
Anneciğim yapma. Ay bu çocuk benim değil başıma.
Paralarını da ıslatayım.
Anneciğim senin yüzünden evim mahvoldu.
Annemi ıslatıyorum. Hemen annemi çekiyorum.
Anneciğim.
Anne ne yapıyorsun? Altına mı içedin sen? <laughs>
<laughs> Bu çocuk beni delirtecek. İmdat.
Banana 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 ne ne banana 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 ne ne banana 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 na na banana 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 banana. Neyse. Aa, dışarı çıkmak istiyorum. Neyse içeride şey bari ben de oyun oynayayım. Hmm.
Anneciğim benim yaramaz çocuğum. Benim başıma dert açacak değil mi bu? Benim yaramaz çocuğum varmış. Ama neredeyse benim çocuğum.
Anne ben aşağıda Roblox çekiyorum. Oh yeah.
Tamam çek.
Fortnite. He, Fortnite, Fortnite.
Anneciğim o bilgisayarı oraya koyma. O koyma.
Bana ne?
Gel onu odana koy.
Uh-uh. Fortnite oynuyorum ben.
Onu odana koy lütfen.
Çu çu çu. Of, Creeper yüzünden patladım zaten, duy ya.
Odana koy dedim sana onu.
Anne çok yakışıklıyım, duy.
Odana koy. Odana, odana.
Tamam.
Orası değil senin odan.
Anne duy. Ben banyo edeceğim anne, duy.
Anneciğim banyoda mı oynanıyor?
Evet.
Anneciğim. Bu banyoda mı oynanıyor?
Anne hem oynuyorum hem banyo ediyorum işte, ne güzel.
Gel buraya. Gel.
Anne bana ne?
Cıbı cıbı yapayım.
Babaannemmiş.
Dalinle cıbı cıbı yapayım. Dalin cıbı cıbı yapayım.
Anneciğim gel. Gel bakayım gel.
Dalinle miş gibi kokayım. Dalin cıbı cıbı yapayım. Dalin miş gibi kokayım.
Anneciğim gel. Onu odana koy dedim.
Dalinle cıbı cıbı yapayım.
Gel buraya koy odana.
Dalinle.
Anneciğim.
Spiderman. Hani ben Spiderman kediyim.
Ya, ya. Ya ne yapıyorsun?
Ni? Nice kediyim ben.
Düşeceksin gel.
Miyamo, miyamo.
Anneciğim.
Hadi çıkacağım. Çıkamıyorum.
A aşağı düştüm ben de evden.
<laughs>
Gel buraya gel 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 gel.
Bana ne ya?
Anneciğim dövemem.
Bak kıcayım. Dövme beni, dövme beni.
Dövemem.
Çok korktum.
Bu merdiveni oradan ben koydum.
Bu ne? Anne bu ne ya?
Al işte senin yüzünden buraya sıkıştım anne.
Hadi arkadaşın evine gidelim.
Anneciğim gel.
Oo, Rusya geldi.
Kimin evine geziyorsun?
Lahmacunun evine gidiyorum. Abla kapıyı aç abla. Abla beni dövüyorlar abla. <laughs>
Anneciğim.
Annem beni yakalayamaz.
Gel bak.
Oo, zengin evi var orada. <laughs>
Yok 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 yok.
Aa, yakalayacak beni. Uuu, du, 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 du.
Sanki anneciğim hiç korkmam. Benim de var. Anneciğim o insanın evine gitme gitme.
Ya bana ne?
Dövecekler seni.
Abi neredesin abi, kapıyı aç abi. Abi beni dövüyorlar ha.
Anneciğim.
Uçak mı? Bu ne? Bir şey.
Anneciğim git.
Bu ne, beni biliyor mu ben? Bu ne? Binemiyorum. Neyse.
Anneciğim.
<laughs> Of, abinin havuzunda biraz yüzeyim.
Gel buraya. Orası başkasının evi.
Ya bana ne? Sen beni hiç havuza, sen hiç beni sevmediğin için ben de kaçayım. Temizlendim birazcık.
Bak burada kız var.
Abi kızmaz umayım. Ne? Kız mı var?
Kız kapıyı açtı. Hemen ev gezeyim.
Kaçtım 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 kaçtım.
Hemen evi gezeyim. Hemen eve. Eve eve.
Ne yazıyor orada ya?
Artık, artık burası bizim evimiz.
Only boys. O ne ya? Neyse. Hayır anne ben kaçarım. Hu. <laughs> Annemi dövdü.
Patladı. Yok.
Annem annem beni buyamaz. Anne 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 anne. Annem annem güzel annem.
Bizim ev nerede şimdi bak. Ben bizim bizim ev buldum ben.
<laughs> Anne ya.
E bizim ev burasıymış tamam.
Anne her yeri kaybediyorsun ya. Kapıyı kilitlemiş, dışarıda üşüyeceğim kalacağım. Bana anahtar da vermemiş dışarı, bakayım ev vermiş.
Anneciğim ev anahtarını alma bari.
Hırsız gelmesin diye kapıyı kilitlemiş öyle.
Anneciğim yüzüme çarpacak kapı değil mi?
Uyuyayım biraz.
Bizim böyle arabamız var.
Efe. Anne gelemez ki.
Video çekiyoruz galiba. Video çekiyoruz galiba.
Anneciğime çok güzel bir sürprizim var. Artık yeni araba aldım. Anneciğim.
Annem içeri girebilecek mi çıkış?
Anneciğim gel gel. Yeni araba aldım. Bak bu.
Çıkamıyorum. <laughs> Annem dışarıda kaldı.
Arabaya bak, arabaya arabaya.
Annem dışarıda.
Mercedes bu anneciğim.
Tamam yiyorum.
Hayır gitmeyeceğiz bir yere. Sil o, o, o şey. Merdiven.
Anne içeri giremiyorum anne. Ay, ay giydim.
Anneciğim merdiven, merdiveni niye buraya koyuyorsun? Git odana koy.
Anne dur ben birazcık içeride oyun oynayacağım.
Parti yap bari.
Hatalı koydum, tamam alacağım. Açılmıyor kapı.
Anneciğim sil onu.
Anne alacağım, dur çıkmaya çalışacağım.
Al bakayım.
Aldım.
Yaramaz çocuk. Al. Anne, araba gitti.
Sen burada dur. Bugün, şimdi videoya başlıyorum anne. Arkadaşlar bugün sizde annemin arabasını yok etmeye oynuyoruz. Önce tekerleklerinden başlayalım.
Hayır.
O anne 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 anne. Anne ne yapıyor?
<laughs> Ya. <laughs>
Anne.
Bak.
Anne ya. Babam nerede kaldı? Babam nerede kaldı anne?
Babam birazdan gelir eve.
Oo.
Sonra gelir sonra.
Oo şuradaki abinin baba şeylerini patlatmaya gideyim. Tekerleklerini falan.
Orada benim zaten oraya giremiyorum. Benim olmadı. Çocuğum girebiliyor sadece.
<laughs> Yok.
Gel buraya.
Anne sen de giyebiliyorsun.
Giremiyorum.
Gel anne gel.
Merdiven de sildi ki.
Anne gel.
Gelemiyorum ki.
Ya in arabadan. Gel yanıma.
E, geleyim, geleyim.
Gel.
Bisikletimle geleyim.
Anne gel. Heh, tamam şimdi dur.
Tamam böyle götürebilirsin beni.
Spiderman, Spiderman, Spiderman. Çok kaşlıyım anne ya.
Anneciğim bırakar beni bıraktığında ben geri eve ışınlanırım. Eve, evin yanına gidiyorum.
Tamam ben de seni bırakmam, gezdireyim evde. Cup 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 cup.
Oy çok iyi. Gel babanın yanına gidelim.
Oh! İnebilir miyim ki? <laughs> Oha anne adam Mercedes. Pum cum cum pum pum.
Onu çabuk bizim olsun anneciğim, onu getir getir bizim olsun.
Anne arabamda açacağım.
Benim o.
Kesin kesin.
Benim abi, benim benim.
Anne kandıramazsın.
Benim.
Hadi atla anne de.
Benim.
Anne atla de.
Benim.
Anne atla hadi, neredesin?
Tamam benim arabam.
Anne ben buldum benim.
Benim.
Anne, anne bu tek kişilikmiş.
Anneciğim o araba benim. O, o senin.
Anne arabayı yok ettim artık. Araba yok. Kimsenin değil.
Benim anneciğim. Ver o arabayı bana.
Bu arada bakalım Antalya'ya kaçayım ya.
Döverim onu.
Oğlum.
Babamın sesini duydum.
O arabayı alacağım. O arabayı alayım bari o arabayı.
Babam geliyor. Baba neredesin baba?
O araba benim oldu artık Mercedes.
F B I'nin arabasını patlatacağım. F B I'nin arabasını alıyorum.
O araba ne? Oğlum bunu nereden buldun?
Benim bu.
Ben de bileceğim. Çok çok.
Tek kişilik bu.
Babam nerede?
Benim arabam. Çekilin.
Babam gelmiş.
Ya bunu bu başkasının arabası.
Ha anne.
Gidin bunu
Baba.
Oğlum ne oldu?
öbürün evin. Benim arabam.
Baba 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 baba.
Ne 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 ne.
Domino's pizza yiyeceğim mi?
Ya gidin bunu ins-
Evet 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 ver şunu.
Domino's pizza insanı her zaman rahatlatır.
insanın evine verin. İnsanın evine.
Nom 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 nom.
Domino's pizza.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Elim
Bitirdim bir daha.
ayıp ayıp. Neyse.
İnsan evine verin.
<gasps> Merdiven var burada baba, gel gidelim. Uf, baba bak ben örümcek adamım. Dun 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 dun.
Oğlum sen örümcek adam kostümü alalım sana.
Hay hay hay.
Niye?
Ee, benim kürküm var. Ben ninja kediyim. Ninja kedi. Şimdi balkona atlayacağım.
Babası bu araba senin olsun mu?
Evet.
Balkona atlayacağım.
Hayır hayır yok yok. Benim arabam.
Uy, uf, atlayamadım. Abi ben şöyle kaçay.
Arabamı
<laughs> Bir daha yapalım baba. Koş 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 koş.
Hadi ben ben hadi şey eve gidiyorum. Ben şeye gidiyorum limana.
Limana mı?
Hı hı.
Beni de
arabamı hiç hiç kimse alamaz arabamı.
Hayır.
Hey, kalbim kıyıldı.
Arabam benim, benim arabam.
Kalbim kıyıldı. Babam çünkü beni evde bıraktı.
Bu arabayı boyayabilir miyim?
Şaka yapıyorum oğlum.
Bu arabayı boyayacağım.
Evi yıkmaya gidiyorum.
Boyayacağım.
Uf, evi de yıkıyorum. Cut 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 cut.
Ebrar, oynayamayız.
Ebrar video çek. Miray. Neyse bu video buraya kadar arkadaş. Bu video buraya kadar arkadaşlar.
Emre bir şey söyleyeceğim. Niye
Bay bay.